Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki koltuklarınızdan kalkamayacaksınız çünkü Fenerbahçe transfer cephesinde müthiş bir patlama yaşanıyor. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü takımımıza öyle yıldızlar geliyor ki, rakipler bir kez daha titremeye başlayacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Çünkü bu transferler sadece futbola değil, tarihe geçecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü bu bomba haberleri kaçırmak istemezsiniz. Şimdi hemen ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Premier Lig devlerinden Manchester United, yirmi sekiz yaşındaki orta saha maestroyu, süperstar Can Yılmaz için tam tamına yetmiş beş milyon euro bonservis teklif etti. Piyasa değeri seksen milyon euro olan bu dev oyuncu, geçen sezon otuz sekiz maçta on beş gol ve yirmi asistle adeta canavar gibi oynadı. Mourinho bizzat bu transferle ilgileniyor ve Fenerbahçe'nin bu efsane oyuncuyu kadrosuna katması için yoğun pazarlıklar yapıyor. Rakip kulüp Galatasaray'da bu hamleyi yakından takip ediyor ancak Fenerbahçe'nin ekonomik gücü ve oyuncuya verdiği cazip maaş sözleşmesi sayesinde bu transfer neredeyse kesinleşti. Şimdi gelelim asıl şoka. İtalya Serie A'dan Inter'in yirmi beş yaşındaki süperstar savunmacısı Marco Rossi için tam altmış milyon euro bonservis bedelinde anlaşma sağlandı. Bu dev transferin ardından Mourinho'nun defans hattında adeta devrim yaratacağı konuşuluyor. Rossi, geçen sezon otuz dört maçta beş gol ve on asist yaparak İtalya futbolunun en parlak yıldızlarından biri olarak kendini kanıtladı. Fenerbahçe taraftarları, bu efsane savunmacının sarı lacivertli formayla sahada devleşeceğini şimdiden hissediyor. Üstelik bu transferde Inter ile Arsenal arasında inanılmaz bir görüşme trafiği yaşandı, fakat Mourinho'nun ısrarcı tavrı ve Fenerbahçe'nin dev bütçesi sayesinde oyuncu İstanbul yolcusu oldu. Ve işte en büyük sürpriz, Jose Mourinho bizzat, Fransa Lig birin en parlak genç yıldızı yirmi iki yaşındaki forvet oyuncusu Lucas Mendes için resmi teklifi sundu. elli milyon euro bonservis bedeliyle gündeme gelen Mendes, geçen sezon kırk maçta otuz gol ve on iki asistle şov yaptı. Piyasa değeri elli beş milyon euro olan bu fenomen, Fenerbahçe'nin hücuma yön verecek canavarı olarak gösteriliyor. Rakip kulüp P S G bu transferde çok ısrarcıydı, ancak Fenerbahçe'nin oyuncuya sunduğu sezon başına on milyon euroyu geçen maaş paketi ve Mourinho'nun özel ilgisi bu transferi efsanevi bir hale getirdi. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transferler arasına, bir de İspanya La Liga'dan gelme otuz yaşındaki tecrübeli orta saha oyuncusu Javier Martinez de katıldı. Bu dev oyuncu için Atletico Madrid tam kırk beş milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Martinez, geçen sezon otuz altı maçta sekiz gol on beş asistle takımına tam bir liderlik yaptı.
Mourinho, bu oyuncunun tecrübesi ve oyun zekasıyla Fenerbahçe'nin oyun planını tamamen değiştireceğini düşünüyor. Taraftarlar, bu devrim niteliğindeki takviyenin takım ruhunu üst seviyeye çıkaracağına inanıyor. Bir diğer bomba haber ise Almanya Bundesliga'dan geldi. Borussia Dortmund'un yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusu, Felix Wagner için tam elli beş milyon euro bonservis bedeli konuşuluyor. Felix, geçen sezon otuz sekiz maçta on sekiz gol ve yirmi iki asistle adeta fırtına gibi esti. Mourinho, bu oyuncunun hızı ve bitiriciliğiyle Fenerbahçe hücumuna bambaşka bir soluk getireceğine kesin gözüyle bakıyor. Rakip kulüp Beşiktaş'ta bu transfer için ciddi tekliflerde bulundu ancak Fenerbahçe'nin ekonomik gücü ve oyuncuya olan ilgisi transferi tamamen sarı lacivertlilere çevirdi. Ve devam ediyoruz müthiş haberlerle. Brezilyalı yirmi altı yaşındaki süperstar orta saha oyuncusu Diego Silva için Flamengo tam yetmiş milyon euro bonservis talep etti. Silva, geçen sezon kırk iki maçta yirmi iki gol ve on sekiz asistle adeta sahaların fenomeni oldu. Mourinho bizzat bu transferi yönetti ve oyuncunun Fenerbahçe'de efsaneleşmesi için özel planlar yapıyor. Rakip kulüplerin yüksek bonservis tekliflerine rağmen Fenerbahçe'nin oyuncuya sunduğu yıllık on iki milyon euro maaş, transfer piyasasında adeta bir deprem etkisi yarattı. Şimdi sırada İngiltere Premier Lig'den yirmi yedi yaşındaki kaleci yıldızı Harry Thompson var. Bu dev kaleci için Chelsea tam kırk sekiz milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Thompson, geçen sezon kırk maçta yirmi bir kez kalesini gole kapatarak adeta duvar gibi savunma yaptı. Mourinho, bu kalecinin takıma katılmasıyla beraber savunmanın son halkasının tamamlanacağını ve Fenerbahçe'nin kalesinin artık geçilmez olduğunu düşünüyor. Taraftarlar, bu transferin takımın performansına inanılmaz katkı yapacağına kesin gözüyle bakıyor. Son olarak, İspanya La Liga'dan yirmi dokuz yaşındaki orta saha canavarı Alejandro Fernandez için Real Madrid tam altmış beş milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye resmi teklif yaptı. Fernandez, geçen sezon otuz sekiz maçta on gol ve yirmi dört asistle adeta sahalarda fırtına estirdi. Mourinho, bu oyuncunun hem hücuma hem savunmaya verdiği katkı ile takımın yeni lideri olacağına inanıyor. Fenerbahçe taraftarları, bu transferle birlikte takımlarının şampiyonluk yolunda müthiş bir atağa kalkacağını büyük bir heyecanla bekliyor. Evet arkadaşlar, bugün size verdiğim bu sekiz oyunculuk, müthiş transfer bombardımanı, Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon adeta efsaneleşeceğinin sinyallerini veriyor. Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transferler, kulübümüzün vizyonunu ve iddiasını bütün dünyaya gösteriyor. yetmiş beş milyon eurodan başlayan, seksen milyon euro piyasa değerine kadar uzanan bonservis bedelleriyle, yirmi ikiden otuza kadar değişen yaşlarda süperstar oyuncularla kadromuz her alanda güçleniyor.
Bu transferler sadece futbol değil, aynı zamanda Fenerbahçe'nin tarihindeki en büyük dönüm noktalarından biri olacak. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin performans analizlerini, idman görüntülerini ve Mourinho'nun takım içindeki yeni taktiklerini detaylı şekilde ele alacağız. Siz de bu muhteşem yolculuğun bir parçası olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın. Çünkü bu takım ve bu transferler efsane olmaya aday, siz de bu efsanenin bir parçası olun. Çok yakında görüşmek üzere, Fenerbahçe ailesine selamlar.